Önceleri YouTube'da, şimdilerde ise Exxen'de yer alan talk show ile adını geniş kitlelere duyuran Hasan Can Kaya'dan bahsedeceğiz size. Exxen'e transfer olan başarılı komedyen kendi yazmış olduğu konuşanlar ile büyük bir popülerlik yakaladı. Seyircileri de şova dahil eden ve sorular soran Hasan Can Kaya aynı zamanda bir zamanların popüler işi olan Bir Kadın Bir Erkek dizisinin senaristidir. Keskin ve başarılı mizahı ile geniş bir hayran kitlesine ulaşan komedyen hakkında merak edilen çok şey var. Hasan Can Kaya YouTube programı ve Hasan Can Kaya Stand-Up Show'u arama motorlarında komedyen hakkında en çok aratılan başlıklar arasında. Hadi vakit kaybetmeden ünlü komedyeni yakından tanıyalım. Hasan Can Kaya on altı Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul Güngören'de dünyaya geldi. Son zamanlarda komedi dünyasının popüler isimlerinden biri haline gelen Hasan Can Kaya, on altı Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz İstanbul Güngören doğumludur. Yaptığı şakalardan dolayı çevresinden sürekli fırça yiyen Hasan Can Kaya, orta öğrenimini tamamlayıp bir karar aldı. Yaptığı şakaların sonu gelmeyen Kaya, bu işi meslek olarak yapmaya karar verdi ve tiyatroya yöneldi. İlk olarak iki bin on dört yılında Hep Zemin adını verdiği gösterisiyle adını duyurdu. Komedyen, Hep Zemin adını verdiği şovunda sokak yaşantısı, gerçeklik, gözlem ve deneyim içeren esprileriyle kısa süre içinde adından söz ettirmeyi başardı. Başarılı komedyen uzun yıllar komedi programlarında yazarlık yapmıştır. Hatta bir zamanların en çok izlenen televizyon dizisi Bir Erkek Bir Kadın'ın da yazarıdır kendisi. Dizi devam ederken bir yandan da stand-up yapan Kaya, farklı komedi programlarında da oyunculuk ve yönetmenlik yaptı. Önceleri az seyirciyle başlayan şovları gün geçtikçe daha çok tanınıyor ve daha fazla kişi Hasan Can Kaya'yı seyretmeye geliyordu. Üstelik sırf şovu seyretmek için şehir dışından gelenler bile vardı. Yönetmenlik ve oyunculuğun yanı sıra hazırladığı formatları da farklı platformlarda izleyicilerin beğenisine sundu. Onu popülerliğine götüren konuşanların formatı da bizzat kendisine ait. Program YouTube'da yayınlanıyordu. Hasan Can Kaya'nın senaryosu kendisine ait olan Konuşanlar ile YouTube'a girmesinin ardından programın izlenme sayısı üç ay sonra toplamda on milyona yaklaştı. Programın ismi ilkokulda tahtaya isimleri yazılan yaramaz çocuklardan geliyor. Hasan Can Kaya programında yer yer ünlü isimleri de konuk ediyor. Zaman zaman ünlü isimleri konuk eden komedyenin programında Ezgi Mola, Anıl Piyancı, Aylin Kontente ve Selin Şekerci gibi ünlü konukları da görüyoruz. Fakat pandeminin etkisiyle ünlü konuk ağırlamaları biraz askıya alınmış durumda. Hasan Can Kaya, şova gelen konuklar arasından dikkatini çeken kişilere mikrofon uzatıyor.
Komedyen onları şaşırtacak ve yanıt verirken iki kez düşünmelerini sağlayacak sorular yöneltiyor. Yani seyirciden reaksiyon alıyor. Seyirci en çok güldüreceğini ve üzerinden konuşulanları devam ettirebileceğini düşündüğü konukları sahneye davet ediyor ve ardından şov başlıyor. Konuşanlar Ocak itibariyle dijital platform Exxen'de yayınlanmaya başladı. Geçtiğimiz Ocak ayında başarısını Exxen'e taşıyan Hasan Can Kaya, platform değişikliğine rağmen hala çok fazla izlenmeye devam ediyor. Üstelik başarılı komedyen Exxen'de yayınlanan içeriklerin total izlenme oranlarının yarısından fazlasına ulaşmış bile. Şimdilerde exxen platformunda yayınlanan dizide oynayan Kaya, bir yeraltı sitcom ile seyircilerini güldürmeye devam ediyor. Sosyal medyada en çok aratılanlar arasında Hasan Can Kaya, Cem Yılmaz ikilisi var. Haliyle komedyenler mizah anlayışlarına göre karşılaştırılıp konuşuluyor. Kaya'nın kısa sürede elde ettiği başarı ile Cem Yılmaz'a rakip olabileceği gösterdiği söyleniyor. Aşk hayatı da oldukça merak edilen komedyen uzun yıllardır Sultan San ile birlikte. Sultan San aynı zamanda Kaya'nın yazdığı ve sunduğu Konuşanlar programının yönetmeni. Hasan Can Kaya hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.